Mesela bazen anne kendisini yalnız hissediyor, kimsesiz hissediyor. Konuşacak da birine ihtiyacı oluyor. O zaman etrafta birini bulamayan anne kendi karnını böyle okşayarak, dokunarak bebekle bir ilişki kurmaya başlıyor. O zaman annedeki kimsesizlik, işte yalnızlık duyguları karnına dokunarak o dokunma aracılığıyla annenin karnındaki bebeğin bünyesine toplanmaya başlıyor. Bazen de diyelim ki ben işte anne kendisini üzüntülü hissediyor. İşte o sırada öfkeli hissediyor ya da bir şeye utanmış. O zaman karnını okşuyor, böyle dokunuyor. Gene annenin işte ruhundaki, bedenindeki kötü duygular ya da hissetmek istemediği duygular karnında bulunan çocuğun işte ruhunda toplanmaya başlıyor. Bu davranışlar anne karnında bulunan çocuğun travmatize olmasına sebep oluyor. Başka bir şey, anne karnındaki çocuğun travmatize olmasına sebep olan benim için anlamı olan bir ismi çocuğa vermem. Diyelim ki ne olsun? Benim yakınım ölmüş, ben çocukken kim ölsün? İşte babam ölmüş ya da annem ölmüş. Annemin ismini ya da babamın ismini, benim için anlamı olan, bende duygu yaratan bir ismi kendi bebeğime veriyorum. Daha sonra da o isim aracılığıyla çocuk annenin karnındayken o bebekle ilişki kuruyorum. Yani aslında o bebekle ilişki kurmuyorum da ölmüş olan kişiyle ilişki kuruyorum gibi algılıyor annenin bilinç dışı. Bu çocuğu annenin karnındayken travmatize eder.